Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün tabii Rize'de çok önemli bir karşılaşma vardı ve maçın sonucu merakla bekleniyordu. Galatasaray açısından şampiyonluk yolunda çok önemli bir 3 puan beklentisi vardı Galatasaray taraftarlarında. Çaykur Rizespor taraftarları küme düşmemek adına geçtiğimiz yıldan oynanan maçtan itibaren son derece aralarında zaman zaman yöneticilerin birbirlerine salvolar yaptığı her iki takım bugün 3 puan için sahaya çıktı. Çaykur Rizespor düşmemek adına 3 puan aldı ve çok önemli bir 3 puandı bu. Maçta tabii çok ilginç kararlar vardı, hakem kararları vardı ve ne yazık ki Muslera'nın sakatlığı hakikaten herkesi üzdü, hepimizi üzdü. Türk futbolu adına büyük kayıp diyebiliriz Muslera. Galatasaray adına büyük kayıp şampiyonluk yolunda. Muslera çünkü bu takım için çok önemli bir oyuncu. Türkiye Ligi'nin bence en başarılı kalecilerinden, tam bir kaleydi Galatasaray için. Ve öğrendiğimiz bilgi, Rize Eğitim Araştırma Hastanesi'nden aldığımız bilgi ne yazık ki Muslera'nın kaval kemiğinde iki kırık olduğu ve ayağının alçıya alındı. Şu an askıda olduğu söylenildi. Sonrasında sanırım İstanbul'da belki de operasyon, bir ameliyat ya da bir operasyon yapılacak. İnşallah en kısa zamanda sahaya döner Muslera ve sonrasında bir de Andone'nin sakatlığı tabii çıktı. Umarım Andone'de de çok önemli bir sakatlık yoktur. Ben Andone'nin hastaneye götürülüp götürülmediğiyle ilgili bilgiyi Rize'den aldım. Öyle bir bilgi yok hastaneye götürüldüğüyle ilgili. Umarım Andone çok önemli bir sakatlık geçirmez. Tabii maça gelince Galatasaray pandemi sürecinde evde kalan oyuncular o arayı demek ki iyi değerlendirememişler değerli arkadaşlar. Yani şimdi bir Trabzonspor'a bakıyoruz, Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Pandemi sürecini, o arayı demek ki çok iyi değerlendirmişler. Onar kişi kaldıkları maçları geriye çevirdiler. Ama Galatasaray bugün Çaykur Rizespor karşısında istediği 3 puanı alamadı ve şampiyonluk yolunda çok ciddi bir yara aldı. Ve söylediğimiz gibi maçta tartışılan hakem kararları var. Yaşar Kemal Uğurlu'nun kararları çok tartışıldı. Çok önemli. Bana göre hakem kararları var. Maçın sonucuna etki etti mi etmedi mi onları konuşacağız tabii. Şimdi tabii gelen yorumlar da var aşağıda. Şimdi birazdan arkadaşlar verecekler. Hocam Dolunay Enginoğlu diyor ki hocam böyle maç olmaz olsun. Hakem desen hakem değil, futbol desen o da yok. Evet, futbol yoktu. Hakem de var mıydı yok muydu? İşte verdikleri kararları sevgili Dolunay birazdan değerlendireceğiz. Ve ciddi hataları vardı tabii ki hakemin değerlendirme hataları, kartlarda hataları vardı. Penaltı kararlarındaki vermiş olduğu, çalmış olduğu düdükler nasıldı? Onları biraz sonra değerlendireceğiz. Kürşat Kılıç'ın bir yorumu var. Hakemin Donk'a ve Adem'e verdiği sarı kartı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu oyuncuların bir sonraki maçlarında ceza durumuna düşeceklerin bu kartlarda etkisi var mı hocam demiş Kürşat Kılıç. Yani şöyle bakıyorum ben. Bir sonraki maçı değerlendirmenin anlamı yok da. Yani Adem Büyük maça girmişsin son bölümlerde. Yani iki tane sarı kart görüyorsun, atılıyorsun. Bu kabul edilemez bir davranış.
Ha, Adem Büyük'ün ikinci kartı itirazdan oldu. Ha, böyle itiraz yapan oyuncular atılıyor mu? Ha, bugün attı. Tabii ne söylediğini bilmiyoruz ama hakemin şu işareti var. Yani Adem Büyük'ün kendisine itiraz ettiğini belirten bir beden dilini ortaya koydu ve Adem Büyük'ü attı. Ben burada Adem Büyük'ü eleştiriyorum. Muslera sakatlanmış, Andone sakatlanmış, takım geride mağlup, sen bir de gidiyorsun kırmızı kart görüyorsun. Neden böyle bir davranış içine giriyor Adem Büyük? Bunu anlamak mümkün değil. Tabii Galatasaray gerçekten sonuç olarak da gerçekten ağır yaralı, sakatlıklardan dolayı çok ciddi bir yara aldı Galatasaray. Bakalım bunları toparlayıp önümüzdeki süreçte maçları istediği gibi bitirebilecek mi, tamamlayabilecek mi? Serhat Taşkiner demiş. Andone 3 hafta 6 hafta arası yok hocam, yırtık var demiş. Bize gelen bir bilgi şu ana kadar yok ama umarım sakatlığı ciddi değildir. Hepsi, hem Andone hem de Muslera'ya geçmiş olsun. Dileklerimi gönderiyorum değerli arkadaşlar. Erdem Ulus da bizimle birlikte olacaktı yayında ama teknik bir problem yaşıyoruz. Erdem Ulus programa bu teknik sorun açılırsa programa belki biraz sonra katılacak. Yoksa hafta içi değerlendirmelerimizde sevgili Erdem'le birlikte olacağız değerli arkadaşlar. Majes Pix hocam Andone'nin pozisyonu penaltı mı değil mi demiş. Arkadaşlar bu pozisyon çok ekstrem bir pozisyon. Ya birçok maçta böyle pozisyonları göremeyiz. Ama futbol oyun kuralları şunu söyler. Top oyundayken bir oyuncu rakibine faul yaparsa bunun karşılığı direkt serbest vuruştur der. Andone'nin pozisyonda kaleci topa çıktı, topa temas edemedi. Önündeki arkadaşı topa vurdu ve kontrolsüz bir şekilde Andone'ye gitti. Andone yapmış oldu bu kontrolsüz müdahale bir penaltı mı? Benim futbol bilgime, futbol kültürüme, futbol oynamış birisi olarak, hakemlik yıllarca, uzun yıllar hakemlik yapmış bir kardeşiniz olarak bana göre penaltı. Hakemin orada VAR'a gidip penaltıyı vermemesi de çok ilginç. Çünkü Koray Gencerler onu VAR'a çağırdı pozisyon incelemesiyle ilgili bir öneride bulundu. Pozisyona bakmasıyla ilgili. Ama tabii son kararı veren hakem baktı pozisyona, penaltı kararını vermedi. Bana göre hata yaptı. Ha, bu pozisyon tabii ki çok ekstrem pozisyon. Buna penaltı değil diyenler de çıkabilir. Var görüyorum çevremde konuştuğum arkadaşlarla da gelen telefonlarda, yorumlarda görüyorum. Efendim işte kaleci çıktı, çarpıştılar diyor. Ama kaleci kontrolü çıkmak zorunda. Ben şimdi soruyorum sizlere. Andone'nin ayağında top olmuş olsaydı, kaleci bu hareketi Andone'ye yapsaydı bu penaltı mıydı değil miydi değerli arkadaşlar? Bence net penaltı çalardı hakem. Hakem de o endişeye kapılmazdı. Ama top Andone'nin ayağında olmayıp başka bir bölümde, başka bir yerde oyun alanında olunca penaltıyı vermedi, hata yaptı. Top oyunda ve Andone'ye bir faul var ve Andone sakatlandı. Bu net bir penaltıydı bana göre. Saygı duyuyorum. Benim futbol bilgime göre böyle. Yok diyenlere de saygı duyuyorum değerli arkadaşlar. Edip Kaya hakem rezaletti var olmasına rağmen öyle bir penaltı Rize'ye nasıl verilebiliyor anlamak mümkün değil. Sizin gibi değerli hakemlerin değerini şimdi daha iyi anlıyordu Türk futbolu demiş. Edip Bey'e teşekkür ediyorum. Sevgili Edip Kaya, bana göre Rizespor'un lehine vermiş olduğu penaltı %100 doğru.
Ben bunu maçın devre arasında değerlendirdim. Neden penaltı? Orada Saracchi rakibinin ayağına bir değil iki kez müdahalede bulunuyor. Sizi yanıltan Çaykur Rizesporlu oyuncunun geç düşmüş olması. Bence o penaltı tartışma yok. Net penaltıydı. Ama söylediğim gibi Andone pozisyonunda penaltı kararı vermeydi. Yaşar Kemal Uğurlu'nun hataları sadece bununla mı sınırlıydı? Tabii ki değildi. Maçın başında bir sarı kart verdi Çaykur Rizesporlu oyuncuya. Yani anlaşılır gibi değil. Sadece bir faul. Trabzonspor maçında Guilherme'ye gösteren ikinci sarı kart gibi. Sadece bir faul. Faulün karşılığı direkt serbest vuruş. Sarı kartı gerektirmiyor. Ama hakem arkadaşlarımız ne yazık ki bunları bazen ayırt edemiyor. Maç izlemiyorlar. Kendilerinden daha üst düzeyde olan hakemlerin maçlarını izlemiyorlar. Çağdaş futbol hakemliğini sergilemelerini bekliyoruz. Her faul sarı kart olur mu? Olmaz. Bir pozisyonun sarı kart olabilmesi için rakibine sert hareket yapmış olman gerekiyor. Umut veren hata kesmiş olman gerekiyor. Sportmenlik dışı bir hareket yapmış olman gerekiyor. Ve teknik olarak bunlar belli kurallarda. Bakıyorum ben ilk gösterdi sarı kartı, alakası yok. Ondan sonra döndü. Maçın ikinci yarısında Moros çıktı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ismini yanlış söylemiş olabilirim ama Çaykur Rizespor oyuncu ikinci yarının başıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok net sert bir müdahalede bulundu. Sarı kart oydu asıl. Ama ona sarı kartını göstermedi Yaşar Kemal Uğurlu. Ters fauller verdi. Saracchi'ye yapılan taç çizgi kenarındaki faulü atladı. Hatalar yaptı ve sonuçta maç bu noktaya geldi. Tabii ki hakem verdiği kararlarla maçın sonucunu etki etti mi? Yani takdiri size bırakıyorum. Bence bunlar çok önemli hatalar değerli arkadaşlar. Ama futbol açısından baktığımızda maçın sonucu normal mi? Bence Çaykur Rizespor Galatasaray'dan çok daha iyi mücadele etti. Bugün Galatasaray'dan kat be kat üstün oynayan bir Çaykur Rizespor vardı. Falcao ne yaptı diye sorarım ben. Ne yaptı Falcao? Ya da Galatasaray'da bugün öne çıkan oyuncular kimlerdi? Elbette Muslera'nın sakatlanmış olması oyuncuların moralini bozmuş olabilir. Oyuna konsantrasyonunu etkilemiş olabilir ama bu düzeye gelmiş oyuncuların buna hakkı yok. O nedenle değerli arkadaşlar bu çerçeveden bakmak lazım. Majes Pix diyor ki hocam Rize Başkanı'nın yaptığı açıklama sizce hakem üzerinde etkili oldu mu? Elbette maçtan önce Çaykur Rizespor Başkanı'nın en son geçen yılki Galatasaray maçında hakem yüzünden kaybettik demişti. Algıya oynadı tabii ki. Yani Yaşar Kemal Uğurlu'ya bir algı yaptı. Etkilendi mi etkilenmedi mi maçtaki kararlarına bakınca etkilendiğini görüyoruz tabii Yaşar Kemal Uğurlu'nun vermiş olduğu kararlarda. Ama hakem bunları çok önemsememeli. Takip etmeli medyayı, yani yazılı ve görsel basın tabii ki takip etmeli hakemler. Ama oradaki olumsuz algı oyunlarına da aldanmamalı bence. Ciddi hata yaptı. Bir diğer tartışma neydi değerli arkadaşlar?
Maçta Muslera'nın sakatlandığı pozisyonda yardımcı hakemin oyunu offside şüphesi olan pozisyonu devam ettirmesinin yanlış bulduğunu söyledi birçok kişi. Baktım sosyal medyada da bununla ilgili tepkiler var. Ancak burada Erdinç Sezertam'a haksızlık etmeyelim. Offside'dan şüphelendiği bu pozisyonda, yani çok kritik bir pozisyonda sonuç alınana kadar devam ettirme talimatı hakem yardımcı hakemlere verildi. Dolayısıyla Erdinç Sezertam'a yapılan eleştiriye katılmıyorum. Bence kendisine verilen talimatları yerine getirdi. Bu anlamda oyunu devam ettirmesi doğruydu ama ne yazık ki bu sonrasında Muslera talihsiz bir sakatlık geçirdi. Evet, gelen yorumlara bakıyorum. Başka gelen yorumlar. Şükrü Tataroğlu, iyi yayınlar hocam, çok teşekkürler demiş Mersin'den. Mersin'e çok selam sevgiler. Değerli arkadaşlar, ben bugün Artvin'deyim. Rize'ye çok yakınım. Rize'de de bugün biraz maçın havasını koklamaya çalıştım. Her iki takımdan bilgiler almaya çalıştım. Vallahi Rize'de bir maç havası yoktu. Seyircisiz maçların tadı olmuyor. Ama tabii ki özel bir durum var. Bu süreç böyle atlatacak ama inşallah en kısa zamanda ülkemiz bunları atlatır ve taraftarların da tribünde olduğu maçları yakalar değerli arkadaşlar. Salı günü 20.45'te geniş değerlendirmeyle sizlerle yeniden birlikte olacağız. Haftanın tüm maçlarını değerlendireceğiz. Maçların geniş analizini yapacağız ve hakem kararlarını burada değerlendireceğiz. Ve önümüzdeki haftaki maçları da sizlerle birlikte Erdem Ulus'la konuşarak değerlendireceğiz değerli arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Yayınımızı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Artvin'den, Türkiye'nin en güzel kentinden size selam ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.